Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün günlerden Perşembe bir Şubat e, ve ben yirmi paragrafla başlıyorum. Daha sonra Ö Y T ile devam edeceğim. Dediğim gibi altı video kalmıştı. altısını da izleyemem. iki üç tane izleyebilirim diye düşünüyorum. Çünkü yine yemek yapacağım falan filan. Bir sürü işim var yine bugün. Ama yine de en az üç tanesini izlemek istiyorum. Hızlıca paragrafla başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size kargomu göstereceğim. Çok heyecanlıyım gerçekten. Şöyle kocaman bir paket. Umarım güzeldir. Umarım bedeni olur bana. Evet. Ya çok heyecanlı. Hazır mısınız? Ta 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 tam. Ya çok güzel. Aşırı iyi değil mi? Deneyelim. X S söyledim ben. En küçük bedenini. Aynen sıkışmış. Şaka mısın? Ya hayır ya, yapma bunu bana. Bakar mısınız, böyle kalmış, açılmıyor. Nasıl açabilirim? Çok da zorlamak istemiyorum.
Evet. Kemer kısmını da açacağız. Bu ne Allah aşkına? Şurası çok basitmiş şimdi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu tutma yeri hayatımda bu kadar basit bir şey görmedim. Bu ne yani? İp, ip koysaydım daha iyiydi. Bak sinirlenmiştim. O kadar para verdik bir de. İçi çok tüy döküyormuş. Evet döküyor. Bunlar ne? Bilmiyorum. Ay şu an bunun üstüne giyeceğim ve tüy dökecek ya. O beni biraz şey yapıyor ama. Giyelim bakalım. Wow. Kolları büyük birazcık. Nasıl oldu? Boydan göstereyim size. Evet böyle oldum arkadaşlar. Yani pek de gözükmüyor boydan ama aynamız bu kadar yani. Şey ya, kolları çok büyük. Burası dar gibi hissettim. Sizce nasıl? Hani içine böyle kazak giydiğimde falan nasıl durur? İyi mi? Yoksa bana hani böyle çok mu kaba durdu? Bilemedim ki. Ama beğendim yani, çok kalın. Hoşuma gitti ama tabii bilemiyorum. Sizin de fikrinizi almak istedim. Böyle. Şimdi tabii ki de kardeşimi arayıp ona göstereceğim. <laughs> Çünkü e, onun fikirlerini önemsiyorum canım kardeşim benim. Böyle. Evet arkadaşlar, yeniden merhaba. Kargomuzu açtık. Gördünüz, umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Aslında bej rengi vardı. O çok daha güzel duruyordu böyle ama hani çok çabuk kirlenir diye onu almadım. İşte fakirlik. <laughs> Yani çok şükür diyelim de. Yani bej rengini almak istemedim. Siyahı aldım. Nasıl olmuş bilmiyorum. Yani biraz içime sindi, biraz sinmedi gibi ama bilemiyorum. Eşime de bir danışacağım geldiği zaman. Böyle şimdi Ö Y T ile devam edeceğim arkadaşlar. Dediğim gibi iki üç tane video izlemek istiyorum. Bugün de yine boş, yani çok boş geçirmedik hadi de. Yani bilmiyorum. Böyle sonra yemek yapacağım. Sofra hazırlayacağım. Temizlik yapacaktım aslında bugün. Onu da yapamadım ama sağlık olsun. Böyle. Şimdi Ö Y T ile güne, güne başlamıyoruz. Güne devam ediyoruz.
Peki geldik arkadaşlar o zaman Şimdi arkadaşlar
<laughs>
Şimdi Ama basamak iki yanından da basamak Ne yapar? Ama şu Arkadaşlar şu basamak Tek başına B düzeyi bitmiş. Tamam. Analiz sentez değerlendirme üstüne buradan A'yla başlar. Analizle başlayan olursa A seviyesi olarak isim yapıyoruz. Ama bu zaten C Tamam. Şimdi gelelim. Bir de burada ne diyorlar? Hedefleri belirledik. Basamak geçmek için kullanılacak ölçütleri belirleyelim diyor. He, bir de C'yi tamamlamak için kaç almam lazım? Uyduruyorum tamamen yetmiş. B'yi tamamlamak için altmış beş. A'yı tamamlamak için seksen almam gerekir diye mutlak ölçütler belirliyoruz. Dedim işte az önce söyledim. Öğrenci seviyesine göre basamaklar istediği basamaktan başlayabiliyor. Şimdi peki son olarak şunu sorsak. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Öğrenciler düzeyi neredeyse oradan başlarlar. Bu kadar. Çok zor bir cümle değil mi bu? Süper. C'yi zaten başarmışsa buradaki iyi çocuklar B'den başlar. B'yi de zaten başarmışsa A'dan başlar. Hiçbiri yoksa C'den başlar. Gibi. Süper. Tamam. Bravo.
Evet arkadaşlar, yeniden herkese merhaba. Yemek hazırlıklarına başlıyorum. Yine bezelye yapacağım. Garnitürlü. Bezelyeler biraz geç pişiyor, o yüzden erkenden koyacağım. Erkenden dediğim saat üç oldu herhalde. Yani tam bakmadım. Kamera yamuk mu duruyor? Bir dakika şunu düzeltmem. Şu an nasıl? İyi herhalde. Soğan doğrayacağım bir tane büyük. Yağ, salça. Kavuracağım. Bu kadar yani, basit. Yanına pilav yapacağım. Dünden kalan çorba da var. Yeterli olur bize. Şimdi bir tane tencere olduğu için bir tane de tava var. Tavada pilavı yapacağım. İşte tencerede de yemeği yapacağım. Tencerede çorba vardı. Onu boşalttım tabaklara. Yani nasıl ısıtırım akşam onun için bir fikrim yok. Yemek piştikten sonra tabakları alıp belki çorbayı koyup onu ısıtabilirim. Bilmiyorum, bakacağız bir şekilde. Haftaya değil, ondan sonraki hafta belki Bursa'ya gidebiliriz. Evimi çok özledim. Gidip görmek istiyorum ama bakalım nasip olursa oraya gideceğiz. Evet, ben şimdi hızlı bir şekilde soğanlarımı doğrayayım arkadaşlar.
Tencereye yağımızı koyuyoruz. Boşa konuşmuşum arkadaşlar. Çok üzüldüm şu an. Şöyle yağımı koydum, soğanımı koydum, kavruluyor. Soğanlarım kavrulduktan sonra salçasını koyacağım. Ee, daha sonra da garnitürlerini atacağım içine. Soğanlarım kavrulduktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Üzüldüm yani, boşuna konuşmuşum. Evet, soğanlarım kavruldu. Salçasını ekledim şöyle. Şimdi de garnitürünü ekleyeceğim. Soğanlar bu kadar yeterli. Ya eşim aslında yemeklerde sarımsağı çok seviyor ama koysam mı koymasam mı bilemedim. Ben bir tane koyacağım. Şöyle şu kadar bir şey ikiye bölüp atacağım bunu da böyle. Güzelce karıştırdım. Şimdi garnitürünü dökebilirim. Allah. Şöyle dökelim. Bir de yeterli oluyor bu. O yüzden içine ekleme yapmayacağım başka. Kısık ateşte böyle kendi suyuyla kavrulacak. Daha sonra su eklerim. Biraz böyle bırakacağım. Şöyle göstereyim size de. Böyle. Güzel oluyor. Ben seviyorum. Hem pratik.
Şöyle alalım. Burası da ne oldu yine? Geçiş dediğimiz olay. Hadi bakalım çocuklar bugün şunu yaptık, bugün bunu yaptık, nelere bulaştık, ne yaptık, ne ettik diye öğrenciler neler kazandılar diye hedefin neresindeyiz? Değerlendiriyoruz. Değerlendirme. Ama son aşama ise geçen hafta beş E modelini hatırlamanızı öneririm. Çocukların bu bilgileri gidip günlük hayatta kullanmasını, yaşanta geçirmesini, başka bir yere aktarmasını, transfer etmesini, böylelikle bilgilerin kalıcı olmasını sağlıyorsun. Transfer yahut kalıcılığı sağlama. Transferi ya da kalıcılığı sağlama. beş E'deki derinleştirme adımı bak, kalıcılığı sağlama. O olmaz, o başka bir şey. Saadet. Saadet mi, şehadet mi öyle yazıyor da. Sağlama. Bu kadar. Adamın bahsettiği dokuz aşamalı öğrenme modeli budur. Öğretmenlik böyle yapılır. Dersin şu aşamaları bu sırayla yürütmeyen birisi öğretmenlik yapmıyor anlamına gelir. Kafasına göre saçma sapan bir iş yürütüyor anlamına gelir. Değerlendirme demek. sekiz numara değerlendirme demek. Değerlendirme. Bir defa böyle yazdım ki değerlendirme. Anladınız mı arkadaşlar bu dokuz tane adımı? Tamam mı? Siz niye bugün evet'i böyle yazıyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar Türkçe'de evet böyle yazılmıyor. Değil mi? Türkçe'de evet böyle yazılıyor. Değerli öğretmenler böyle yazmayın. Tamam mı? Çok dikkatimi bozuyor. Dersin başından beri yazıyorsunuz ama lütfen gerek yok yani. Dikkat çekmek için yazıyorsanız dikkat çekmiyorsunuz. Bilakis sinir bozuyorsunuz. Ben söylemiştim bu konuda biraz gıcıklığım var diye. Yapmazsanız sevinirim. Tamam mı? Alışkanlık falan takma. Hı, öyle mi istiyorsun Tuğba? Madem öyle. Tuğba'nın sohbetini kapatalım. Madem öyle. Sen bilirsin. Benim için sorun yok yani. Değil mi? Anlaşıldı mı arkadaşlar? Tamam. Bravo size. Sonuç kısmında değerlendirme ve transfer etme vardır. Evet. E sen beni üzmedin mi? Israrla inadına yazarak. Hı? Altıncı aşamada ne yazıyor? Okumuyorum arkadaşlar. Performansı ortaya çıkarma yazıyor. Bir de okuma bir dikkat ederek yazdım ha.
Evet arkadaşlar, Ö Y T'den ikinci videomu da bitirdim. Üçüncüyü izler miyim bilmiyorum. Yemeğimi yaptım zaten. Pilav yapacağım. Salata yaparım. Yani bilmiyorum, salata yapmaya da bilirim. Canım isterse yaparım, istemezse yapmam.
Yani K P S S'ye başladığımdan beri sanki en kötü dönemi bu iki hafta içerisinde geçiriyormuşum gibi. Bir gün iyi oluyorsa üç gün kötü, o şekildeymiş gibi hissediyorum. Bilmiyorum. Belki de ben öyle kendi kafamda kuruyor da olabilirim. Çok iyi çalışmadığımı, çalışamadığımı düşünüyorum ama emin değilim gerçekten. Yani ne yaptığımı ben bile bilmiyorum. Böyle ee, coğrafyaya uzun zamandır bakmıyorum. Öğrendiğim konuları bile unutmuş olabilirim diye düşünüyorum. Dün tarih çalıştım. Bugün çalışmadım. Çalışmam da bugün zaten. Ee, yarın belki tarihe bakarım. Ee, Ö Y T'yi bitirmek istiyorum artık. Kaç tane videom kaldı bilmiyorum. üç tane mi dört tane mi emin değilim. Aynen altı taneydi. iki tanesini izlediğime göre dört tane kaldı. Üçüncüsünü de akşam izlerim. Belki yemekten sonra dışarı çıkmazsak. Belki kafamı dağıtmak için şöyle bir yürüyüp gel- gelmek istiyorum. Aslında şu an hava iyi gibi gözüküyor ama yalnız başıma dışarı çıkmak istemiyorum. Yalnız başıma dışarı çıkmayı da hiç sevmiyorum zaten. Böyle işte yemek, temizlik derken bazı şeyleri kaçırıyormuş gibi hissediyorum ama belki ben, benim kuruntuluk yapmamdan kaynaklı da olabilir. Emin değilim. Böyle. E, montumu da eşim aldı sağ olsun. Yani ben çok istiyordum zaten. O da hani sevgililer günü hediyen olsun işte al falan dedi. Sipariş ettim ben de. Sağ olsun, teşekkür ederim. Hiç kırmaz beni bu konularda. Ee, K P S S konusunda da o da farkında artık böyle çok iyi ders çalışmadığımın bence. Çünkü hani her akşam diyor bak sen çalış istersen işte ben sana şey yapmayayım ama bilmiyorum, onunla da vakit geçirmek istiyorum. Sonuçta ne zaman gideceğini bilmiyorum. Belki haftaya gidecek, belki ondan sonra ne bileyim bir ay burada duracak. Bunu bilmediğim için hani onu da şey yapmak istemiyorum. Yani sürekli böyle yalnız başına bırakmak da istemiyorum. Böyle kafamda bin bir tane düşünce dönüyor. Bir su içeyim. Bursa'ya gitmeyi de çok istiyorum. Evimi görmek istiyorum gerçekten. Ama gidiş geliş, işte orada yemesi içmesi falan bize çok pahalıya mal olacak gibi geliyor. O konudan da sıkıntı yaşıyorum. Hani düşünüyorum nasıl olur falan diye. Ama yani gidip gelmek iki kişi on bin lirayı bulacak. Belki on bin lirayı da geçecek, bilmiyorum. O yüzden o da sıkıntılı. Yani böyle her şeyi düşünmekten gerçekten sıkıldım artık. Aslında çok fazla kafama takmamaya çalışıyorum bazı şeyleri ama elimde değil, olmuyor. Yapım bu. Böyle olduğu için takıyorum yani. Başka konuşmak istediğim aslında çok şey var ama bilmiyorum. <laughs> Düşüncelere dalıyoruz bazen. Özlediğim arkadaşlarım var. Ailemi de çok özledim. Depresyona girdim herhalde. <laughs> Böyle. Ama gerçekten evimi gidip görmek çok istiyorum. Bilmiyorum, nasip olursa gideriz, olmazsa gitmeyiz. Gidersek biraz borçlanır, borçlanırız gibime geliyor. Bakacağız.
Çok zor arkadaşlar. Yani şu K P S S dönemini bir bitirsek gerçekten hepimiz rahatlayacağız. İnanıyorum. Ama K P S S bizi çok yoruyor bence. Yani hem bedenen hem kafa yapısı, <laughs> beyin olarak gerçekten bizi çok yoruyor. Herkes bence bu durumda bazen bu duruma düşebiliyor. Eminim vardır aranızda yani. Tamam, bir noktada çok iyi olup bir noktada kötü olan arkadaşlarım içinizde vardır, eminim bundan. Düzeliyordur, geçiyordur diye düşünüyorum. Az bir zamanımız kaldı zaten. Nasip aslında bakarsak yani tamam elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz ama herkes nasibinin ekmeğini yer. Bu yüzden çok da kafaya takmamaya çalışıyorum ama <laughs> dediğim gibi yine takıyorum. Kendi kendime de gülüyorum böyle arada. Yani ben bile ne konuştuğumu bilmiyorum bazen. Böyle arkadaşlar ya, sizin de başınızı ağrıtmak istemiyorum. Teşekkür ederim dinlediyseniz. Benimle aynı düşüncede olanları merak ediyorum. Ya da böyle arada bu duruma düşenler varsa onlar da yorum yapabilirler. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Yine yemekte çekerim. Pilav yaparken çekmeyeceğim. Zaten artık pilav yani. Yemekte çekerim. Sonrasında dediğim gibi Ö Y T videosunu izlersem size haber veririm. O zaman görüşmek üzere. Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Pilav yapmadım. Ee, erişte yaptım onun yerine. Erişte yapmak istedim. Erişte yaptım. Şimdi salata yapacağız. Malzemelerimi yıkadım. Birlikte doğrayalım istiyorum. Evet arkadaşlar, video kapandı maalesef. Ben o sırada marul ve soğan doğradım. Eşim aradı çünkü eşimle konuşuyordum. O yüzden şimdi lahanayı doğruyorum. Bunu atacağım artık. Zaten beyaz kısmı kaldı hep. Kenarlarını iyice doğrayayım. Yeterli. Bunu atıyoruz. Buna şimdi ben biraz tuz döküyorum. Biraz limon ve tuzumuz. Of. Ev hanımı olmak çok zor arkadaşlar. Evleneceklere sesleniyorum, evlenmeyin. En azından atanıp öyle evlenin. Bol bol vaktiniz varken ders çalışın. Evet, şimdi de havucu rendeleyeceğim.
Sonra da sofrayı kurarız. Eşim geliyormuş zaten. Çıkmış. Bir beş on dakikaya evde olur o da. Hızlı kurarız. Havucu soyacağım. Soyacağımız bile yok. Almak da istemiyorum arkadaşlar. Yani hep masraf, hep masraf. <laughs> Ne gerek var? Değil mi yani? Bıçakla soyuyoruz işte. Eşim ne zaman gidecek acaba? Çok merak ediyorum. Şöyle Nisan, Mayıs deseler ne güzel olur. Mayıs'a kalmaz bence de. Havuç rendelerken çok zorlanıyorum. Böyle. Kapatın videoları. Böyle. Afiyet olsun.
Teşekkürler aşkım.
Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yedik, hazırlandık ve gidiyoruz. Kendini göster aşkım. <laughs> Böyle. Soğuk burası. Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şimdi size aldıklarımızı göstereceğim. Böyle bir tane ekler aldık. <laughs> Eşim ekler istedi. O yüzden ona ekler aldık. Yani bir de şöyle trilçe aldık. İki dilim. Gözüküyor mu? Böyle. İki tane işte. Biri eşime, biri bana. Ucuzdu. kırk liraydı değil mi aşkım? Şeyde Bursa'da seksen liraydı dilimi.
Evet.
Geçen sene Bursa'da aldığımızda dilimi seksen liraydı. Burada dilimi kırk lira. Güzel gözüküyor. Umarım tadı da güzeldir. Bakacağız. Şimdi birazdan çay yapacağım zaten. Çayla birlikte yeriz. Sonra bunu göstermeme gerek yok. En merak ettiğim şeyi aldık. Hazır mısınız? Aşkım şimdi yiyelim mi bunu?
Ben yemeyeceğim ya.
Böyle biber. Yiyelim, tadına bakalım. Bekleyin. Bir de eşim sigara aldı. En merak ettiğim şey buydu arkadaşlar. Uzun zamandır bulmaya çalışıyordum. Bak ya, koyduğuna bak. Bakar mısın aşkım koyduğuna?
Ne?
Biberin.
Ne olmuş?
Çürük koymuş. Bak. Ya bir insan bu kadar... Neyse bir şey demeyeceğim ama. Allah'a havale ediyorum. Yarısını yerim şimdi onu. Hazır mısınız? Merakımızı gidereceğiz şimdi. Yağın içinden koydu zaten.
Şöyle. Çok acı diyorlar ama bakacağım. Abarttıkları kadar bir esprisi yok bence. Biberin içinde peynir işte. Güzel ama yenir yani. Kötü değil. Sevdim, ben acı severim zaten. Çok da acı değil bence. İyi. Bu kadardı arkadaşlar. O zaman şimdi çay demleyelim. Tatlımızı yiyelim. Son videomu belki izlerim, izlemem bilmiyorum. Videoyu burada kapatmak istiyorum. Daha fazla bir şey çekmeyeceğim zaten. Dediğim gibi çay demlerim. Tatlımızı yeriz, otururuz, sohbet, muhabbet. Böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Daha fazla videodan haberdar olmak için abone olabilirsiniz dediğim gibi. Beni Instagram'dan takip ederseniz sevinirim. Açıklamalar kısmına Instagram'ın linkini bırakıyorum zaten. Böyle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.